İyi akşamlar dostlar. Seans kapandıktan hemen sonra dört tane şirketten KAP haberi olarak arkadaşlar kar payı dağıtım işlemi hakkında bilgi geldi. En baştan başlayalım. altı on geçe Bayrak E B D Taban Sanayi'nden bir baktığımızda ne diyor? Ben diyor herhangi bir şekilde kar mar ödemeyeceğim diyor arkadaşlar. sıfır lira gözüküyor şu aşamada ödeyeceğim. Kim arkadaşlar? Bayrak E B D Taban Sanayi A Ş olan. Peki diğer firmaya baktığımız zaman Saray Matbaacılık, Kağıtçılık, Kırtasiyecilik, Ticaret ve Sanayi A Ş. Bu da altı yirmi dört geçe göndermiş KAP haberini arkadaşlar. Ne diyor? Ben de diyor bunu görüştüm diyor. Bugün dün genel kurul, hatta bugün genel kurulda görüştüm. Ben de para mara ödemeyeceğim diyor. Bunda da zırnık koklatacak bir durum şu anda söz konusu değil. Ve Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na bakalım arkadaşlar. Bu da altı elli dört geçe göndermiş KAP haberini. Kar payı dağıtım işlemiyle ilgili. Bugün genel kurulu varmış arkadaşlar. Genel kurulda on beş Haziran iki bin yirmi üç. Peki Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ne diyor? Ben diyor ben de hiçbir şey vermem. Onlar vermiyorsa ben neye vereyim diye başımızın etini yiyecek gibi duruyor arkadaşlar. Şu anda üç tanesi de vermedi ve Yeşil Yatırım Holding'e verdi. Büyük ihtimalle bu da vermeyecek gibi duruyor. yedi on geçe geldi arkadaşlar. Burada da bugün toplantı yapmış ve bu da herhangi bir şekilde ben kar payı mayı dağıtmam diye karşımıza çıktı. Aldığı genel kurul kararında KAP'a bildirmiş. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.